Yapsın. Abi 2 dakika fırsat yap kız abi Allah için abi. Oğlum abi hep sevgilimdir sevgilim. Bir e, daha Burada bekle hayallerimde kavuşacağız. Güney sana bir şey olmasın. Güney çabuk acele et lütfen. Korkma az daha bekle Bu arabayı alayım seni istediğin yere götüreceğim İstediğin yemekleri yedireceğim Ya sana bir şey olacak çabuk lütfen Az daha dur beni kolla Güney adam geldi kaç Lan ben Güney ölme Git buradan git Ölme lan Güney yaşa Hayaller de güzeldi Yaşanabilseydi Güney

Sokaklar acıya kardeş olur, yaralar kapanıyor, mezar taşlarına bak, toprak kan olur, duvarların dili olsa konuşsa. Ne kadar özlemişim bu sokaklar ya. Bu sokaklar artık eskisi gibi değil. Olsun be Merve, gene de bizim sokaklarımız. Abi mendil alır mısın? Alayım kardeşim, bir tane de avlan abi. Al canım. Abi bende fazla para yok. Valla kardeşim bende yok. Bende var mı? Bende de yok. Lan! Ben sana demedim mi? Artık bu sokaklar eskisi gibi değil. Bizim sokaklar hiçbir zaman değişmez Merve. Buyur abi para üstü. Sokaklar acıya kardeş olur. Yaralar kapanmıyor. مزارتاش تا